Merhaba sevgili hanımlar, Semanin Elisi Dunyasi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün videomda yine sizlere çok güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım. İpim orta kalınlıkta bir ip, bebe yünü. Şişim 3,5 numara, her zamanki gibi misinalı şişle öreceğim. Modelim de 3 ilmek ve katlarından oluşuyor. Şu şekilde. Birer ilmek de başta ve sonda var. Ben şişime 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ilmeğimi attım arkadaşlar. 4 sıra bir düz bir ters lastik ördüm. Hemen şunu belirteyim. İlmeğimi attıktan sonra 17 ilmeğimi şişime attıktan sonra burada hemen kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters bir düz, bir ters bir düz örerek sondan bir önceki ilmeğim ters, son ilmeğim de düz örerek sıramı tamamladım. Bunun da bir sebebi var. Buradaki düz ilmeklerimin modelimin tam ortasına gelmesini istediğim için buna dikkat ederseniz örgünüz daha muntazam olacaktır. Şimdi örgümün ön yüzüne geçerek modelimi örmeye başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 ilmek ters. Şu şekilde kenar ilmeğimi aldım. 3 ilmek ters. Şimdi bu 3 ilmeğimi şu ortadaki düz ilmeğimi çıkartıp öndeki ilmeğimi sol şişime aldım. Bunu tekrar öne alarak şu 3 ilmeğimizi üçünü birlikte arkadaşlar örüyoruz. Bir ilmek örüyorum. Şöyle hafif ilmeğimi uzatıyorum. Bir ilmek doluyorum. Yine bir ilmek örerek şu şekilde bir ilmekten yine 3 ilmek çıkardık. Bakın bu düz ilmeğimiz üstte kalacak şekilde yine 3 ilmek ters, 1 2 3. Bakın şu 3 ilmeğimizi, şu düz ilmeği şimdi öne alıyoruz. Öndeki ilmekle yer değiştirdim. Şu şekilde 3 ilmeğin içerisine girerek yine 3 tane ilmek yapıyoruz. 1 2 3. Şu şekilde biraz hafif uzatalım ilmeklerimizi. Yine kalan 3 ilmeğimizi ters örelim. Son ilmeğimizi düz örerek sıramızı tamamlayalım. 3 ilmek düz.
3 ilmek ters. Zaten ilmeklerimiz arka sırada belli oluyor. 3 ilmek düz. Bu 3 ilmekten çıkardığımız 3 ilmeğimizi de arka sırada ters örüyoruz ki ön yüze düz ilmek olarak düşsün. Yine 3 ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Model sıramız da 4 sıradan oluşacak arkadaşlar. 4 sırada bir modelimizi yenileyeceğiz. Yine 3 ilmeğimi ters ördüm. Buradaki 3 ilmeğimi düz örüyorum. 3 ilmeğimi ters örüyorum. Yine 3 ilmeğimi düz ördüm. 3 ilmeğimi ters örüyorum. Düz örerek sıramı tamamladım. Yine arka sıraya dönerek ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde örelim. Düzleri düz, tersleri ters. Düzleri düz. Son ilmeğimi de düz örerek model sıramı tamamladım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde modelimiz oluyor. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. İkinci modelimizi de kaydırarak kuracağız. Buradaki 3 ilmeğin üzerine ilmeklerimizi yine modelimizi kuruyoruz. Ortadaki ilmeğimi çıkarıp öne alıyorum. 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. İpimi hafif uzattım. Bir ilmek doladım. 2, bir ilmek ördüm. 3. Yine 3 ilmeğimizden 3 ilmek çıkartıyoruz. Buradaki 3 ilmeğimizi bu defa ters örüyoruz. 1, 2, 3. Yine buradaki 3 ters ilmeğimin ortadakini öne alıyorum. 3 ilmeğime girerek 1, 2, 3 ilmek çıkartıyorum. 3 ilmeğimi ters örüyorum. Buradaki 3 ilmeğimin de yine ortadakini öne alarak 3 ilmeğime girip 1, ipimi hafif uzatıyorum. 2, 3. 3 ilmekten 3 ilmek çıkardım. Kenar ilmeğimi de yine düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi arka sıraya dönerek yine arkadaşlar düzleri düz, tersleri ters örelim. Model ilmeklerimizi ters örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi düz.
Kenar ilmeğimi de düz örerek ön yüze geçtim. Yine ön yüzde de arka yüzde de düzleri düz, tersleri ters örelim. Son ilmeğimi düz ördüm. Arka sıraya geçiyorum. Yine arka sırada da tersleri ters, düzleri düz örelim. Son ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. İki modelimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi üçüncü modelimizi yine birinci sıradaki model kurduğumuz gibi kuruyoruz. Baştaki 3 ilmeğimi ters örüyorum. Kaydırarak yine model kuruyoruz. Yine buradaki düz ortadaki ilmeğimi çıkarıp öne alıyorum. 3 ilmeğimi örerek 3 ilmeğimden 3 ilmek çıkardım. 3 ilmeğimi ters örüyorum. Yine buradaki 3 ilmeğimizin ortadakini öne alalım. 1 2 3 ilmeğimizi hafif uzatalım. 3 ilmek ters, 1 ilmek düz örerek arka sıraya geçelim. Yine arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde örelim. Düzleri düz, tersleri ters, düzleri düz, tersleri ters, düzleri düz. Son ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi bir sıra ön yüzden, yine bir sıra arka yüzden ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde örelim. Son ilmeğimi düz örerek arka sıraya geçiyorum. Arka sırada da yine aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters örelim.
Son ilmeğimi de düz örerek tamamladım arkadaşlar. Bakın çok güzel, çok gösterişli, kabarık bir model çalıştık. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Ben kamera arkasında da bir tane büyük sayıda başlayarak ördüm arkadaşlar. Bakın modeller çoğalınca daha güzel ve şık duruyor. Şöyle açısını döndürerek, çevirerek bakalım. Bunda da arka sıramız bu şekilde. Bu modelden neler örebiliriz derseniz arkadaşlar, bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde hırka, yelek, süveter, battaniye bile örebilirsiniz. Daha kalın bir iple, daha kalın bir şişle bebek battaniyesi de örebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çok güzel, çok şık bir model. Ben çok severek ve beğenerek ördüm arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video çalışması olmuştur. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorum yazarak, kanalıma ücretsiz abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.